Bu videoda devamı arkadaşlar, bu videoda devamı olacak ilk videonun. Oradan izleyebilirsiniz. Gittik, vardık. Bunu da sonradan atacağım. Niye olmadı bu? Oh, otomatik robot alacağım. Oh, kasmam için. Nasıl şekil ama? Şekiliz değil mi baba? Nasılım? Öfçilet. Dikkat et kesmeyeyim o. 2 dakika olsun bu da. Hangisi benimki? Aha, bu benim. Geliştik. Şimdi şunu da kasalım hep. 250'lik oldu çantamız. Oh, dol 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 dol. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Oyunda iyice geliştim ve bir günde yarım saatte geliştim. Bakayım depolama alanım var daha. Gaz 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 gaz. Arkadaşlar sizin için bir şey yapacağız. 50 abone olursam pasta keseceğim. 50 abone. Bir önceki videoda 100 dedim bunun ilk videosunda. 50 abone diyorum. O zaman pasta keseceğiz. Teleport to pad. Tamam, 720 oldu. Ben bunu kasayım, öyle göndereceğim. 830 liram var. Game Shop'ta ne varmış? Bir dakika, Game Shop'ta. Hiç merak etmediydim orayı. Bakayım. Ha, arka iz bırakmalıymış. Tamam, gerek yok. Şimdiki robot roket alacağım ben. 4000. 10.000, 20.000 biriktireceğim. Kas anam kas. Hepinizi seviyorum. Doldu bu arada arkadaşlar. Adamım gözükmüyor. Oyunun bugu.
Şansa bak. Ha, oyun bozuldu. İyi. Aa, doğru. Çalıştırıyorum ve burada video bitiyor. Şimdi yeni harita keşfedersek oradakileri de alıp bitiyor video. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Daha da çıkıyor benim şeyim arkadaşlar. Ben bir reset çekeyim en iyisi. Yoksa karakteri görmeden olmuyor. Daha da çıkıyor lan, 3000 lira oldu. Dur lan, ne oldu bana? Oluyor ve bitti. İlk defa 5000 cash kazandık. Yeni haritadayız. Ana. Buraya kadarmış arkadaşlar, video bitiyor.
Git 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 oraya var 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 var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir seriyle görüşürüz. O zaman bir dakika, bunu aldırmayın. O zaman uzatalım. Ya ne oluyor? O zaman bay bay.